Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Mirillis Action Setup programı nasıl kurulabileceğini anlatmaya çalışacağım. Bunun için indirme adresi olarak Google'a Mirillis Action yazdığımız zaman burada mirillis nokta com adresine giriyoruz. Masaüstü e, çekim programıdır. Free versiyonu otuz günlük ücretsiz kullanımı, ondan sonra ücretliye dönmekte. Download dediğiniz zaman yirmi iki nokta altı megabayt boyutunda bir dosyamız şurada. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyorum. Evet diyorum. Çeşitli diller var. İngilizce varsayılan diliyle yüklemeyi yapıyorum. Sözleşmeyi kabul ediyoruz ve şu an kurulumumuz yapılmakta. C Program Files'ta yapıldı. Burada web sitesini yönlendirmekte. Burayı kapatıyorum. Şöyle tıkladığımızda evet deyince programımız açılmakta. En son versiyon şu an için iki sekiz iki sıfır versiyonu. Oldukça hızlı kayıt yapabilen bir program. Oyunları falan kaydetmek istediğimizde otomatikman hemen hem o bilgisayarı kasmadan kaydımızı yapabilmekte. Bakın varsayılan yer olarak da e, belgelerimde videoların içerisine aksiyon klasörünü kaydetmekte. Video kayıtlarında bakın burada e, mikrofon, web kamera eklemeler yapabilmekteyiz. Tam ekran, seçili ekran, H D M kablosu ya da oyun konsolu hangisini istiyorsa kaydını yapabiliyoruz. A V I ya da M P dört formatında kayıt yapabilmekte. Boyutlarını işte bin seksen, yedi yüz yirmi, dört yüz seksen, iki yüz kırk piksele kadar desteklemekte. Şu e, framelerin içerisi, geçişleri, videonun işte görüntünün kaliteli olabilmesi için altmış frame olabildiğince yüksek olması daha iyidir. E, şurada seçili ekran, bakın direktman seçtiğimiz zaman otomatik kaydı yapmakta. Bakın şu şekilde hangisini istiyorsak şey yapabiliyoruz. Şuradan kapattım, çıktık. Şu kırmızı düğmeye bastığımız anda da otomatik kaydımız başlamakta. Şurada e, mikrofonla ilgili, hani sesle ilgili çalış, e, neler yapılmasını istiyorsak M P dört ya da W A V formatında kayıtlarımızı yapmakta. P N G formatında, JPEG ve bitmap formatlarında video görüntüleri videodan görüntüler de alabilmekteyiz.
Burada da dil ayarları. Şu an hani Türkçe desteği var mı bakıyorum. Türkçe desteğimiz henüz yok. İngilizce varsayılan dilimiz diyelim. Otomatik update yapılabilir. Genel ayarlarını bulunmakta. Burada M P dört formatında fotoğraflarımızın, web kameramızın görüntülerinin özellikleri, mikrofon, klavyeden kısa yollarımız. Burada istediğiniz şekilde değişim de yapabilmektesiniz. Aksiyon video çekimi normalde hani bizim hard diskimizde boş alanda göstermekte şurada. Bu alan doluncaya kadar video çekimlerinde yapabilmekteyiz. Free versiyon otuz günlük e, ücretsiz deneme versiyonu var. otuz günden sonra key anahtarını istemekte. Şöyle kapatıyorum. Bakın aktive etmek istersek burada işte web sitesine girip şey yapmak ya da direkt şu aktivete'yi tıklayarak key anahtarımızı girdiğimizde de aktif duruma getirebilmekteyiz. Ee, Mirillis Action iki nokta sekizin kurulumu bu şekilde. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Teşekkür ediyorum.